2 Ağustos 2025. Değerli dostlar, buraya da şahbal kayısıyla, yanlış hatırlamıyorsam erik, ama bu erik anacına şahbal kayısıyla Nurbahar kayısı yaptık. Bunların hangisi şahbal hangisi Nurbahar bilmiyorum ama ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Bunun gelişimi de gayet güzel oldu. Değerli dostlar, kayısı gördüğüm kadarıyla erikte olsun, kayısının kendi cinsinde olsun, yani kayısı anacında olsun, gelişimleri çok hızlı oluyor. Yani burada örneği var mesela. Hızlı oluyor. Bunların olması tabii bizler için iyi. Neden? Burada tek sıkıntımız şunlar. Bunun önünü kapatıyor. Artık buradan bazı dalları kesmek zorunda kalacağız. İnanın bu belki de bir ay oldu olmadı değerli dostlar. Belki bir ay da geçmiş olabilir, bilmiyorum ama gelişimi gayet güzel. Burada bir tane galiba. Bakın bir taneden bu çıkan değerli dostlar. Ki böyle küçük çapta bakın anacı görüyorsunuz. Küçük çapta bir anaca bir tane aşı kalemi bile bize yetiyor. Zaten bakın 1, 2, 3, 4, evet 4 tane çıkmış yani bir şeyden. Bunları tabii sonradan eksilteceğiz. Bundan sonraki süreçlerde inşallah Eylül ve Ekim ayı olmak üzere çekimini yapmaya çalışacağım değerli dostlar.